Hepinize merhabalar, ben Merve Engin. Bugün Beyond Two Souls'un sekizinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, hemen direkt devam et diyeceğim, özet geçmeyeceğim. Diğer önceki videoyu izlemek istiyorsanız aşağıya linkini koydum. Hemen izleyebilirsiniz. Koyarım da. <laughs> Gene evsiz bölümdeyiz. Bunu tam bitirememiştik, video uzun oluyor diye. Ha, e, neyse bir özet geçelim. Gene bilmek lazım. E, Jodie evsizlerle birlikte kalırken Tuesday diye bir kadın doğum yapmıştı. E, ve onu bir tane evsiz bir eve götürmüştük. Şimdi biz oradan düştük, yaralandık. Hastaneye getirdik. Aylarcadır hastanede uyuyoruz ve bizi arayanlar var. Vatan haini diye C I A'den.
Yeah, that's her.
Birazcık karışık anlattım.
Concussions and skull fractures. She's been in a coma for several months.
Ee, kusura bakmayın.
Can I see her?
No. Are you family?
We're with the C I A.
Bakın.
This girl is wanted for treason, so we have an arrest warrant if that's what you need.
Okay. I'll take you to her.
Kapat kızım kapıyı. Ağlıyoruz. Kaçacak delik arıyoruz ama ne yapabiliriz hiçbir fikrim yok. Ne yapacağız? O ne lan? Aa, aa! Oha, camdan mı atlayacağız aşağı? Saçmalama lan, daha yeni komadan çık. Anam, atlıyoruz ya aşağı. Vallahi atladık. Gerçekten atladık aşağı.
So, where is she?
That's weird. This is a room. She should be here.
Shit. She went out the window.
Oh, that's impossible. We're on the fifth floor. She couldn't go out the window.
Aa, bizi aiden korur ki.
Call her in. That girl cannot get away.
Allah'ım ya. Allah, hiç aklıma gelmiyor. Oyunları birazcık karışık oynadığım için. Tuşlarda falan hikayede biraz karışıklık oluyor ama sorun yok. Ulan ya. Ulan gene ormana geldik arkadaş ya. Gene ormandayız. Yo. Anam polis bizi buldu şerif. Neyin?
Ma'am? Is everything all right? Ma'am?
Ha, bu şey hikayenin başında ta ilk bölümde gördüğümüz sahneyle bağlantılı galiba. Bu arada hemen bitmiş. Evsiz bölümü. Evet, yeni bölümümüz ilk gece. Bakalım ne olacak bu bölüm. Heh, küçüklüğümüze gittik tekrar. Neredeyiz biz? Ha, hastaneye ilk defa geliyoruz galiba.
It won't be for long. Just long enough for them to find out what's going on.
Please don't leave me here.
Just for a couple of days.
Hmm, gördüm ben birkaç günü.
You'll see, time will go by fast.
Susan, we need to go. There's no reason to drag this out.
Bak kapat çeneni, çarparım ha. Gerizekalı, her şey senin yüzünden oldu zaten ya. O üvey babamız olacak insan.
Brave, darling.
Üvey de değil. Ne ben de bilmiyorum.
You're strong.
Ay ağlıyor, kıyamam ya.
Oh, strong.
Şu var ya, şu şu. Heh. Kadın çok kötü, kocasının ısrarıyla bırakıyor kızı buraya. Onlar da bizi kullanıyor sağ olsun.
Jodie, I know it's hard leaving your home and your family. But here we have a better chance of understanding what's happening. We can find a way to protect you.
Hmm, bekleyin siz.
Nobody can protect me.
Ya. Aldınız mı ağzınızın payını?
Your belongings are in that bag over there. Cole and I are right next door. If you need anything or if anything's wrong, just call and we'll come right over.
Ya bizim de ailemiz yan odalarda falan da ama hiçbir türlü bir şey oldu mu yetişemediler yani. Geç orayı. Bizi kurtarırsa Aiden kurtarır yani. Başka kimse kurtaramaz.
Good night, Jodie.
Biz ne kadar bahtsızız ya. İşte bu Jodie'deki şans benimle aynı yani. Benim şansımla aynı onunki. Yazık ki işte gerçek annesi babası olmadığı için bırakmak böyle kolay geliyor.
All right. Find somewhere to change.
Değiştirelim. Büyük ihtimal odamıza falan veyahut da aha burada.
Hope they haven't put cameras in here, too.
Koydularsa yapacak bir şey yok. Anam ne tatlı oldu lan. Abi çok güzel, çok tatlı. Gel yatalım bari. Daha ne yapacağız? Etrafta dönecek halimiz yok ha. Dur. Heh. Yat kızım. Aferin sana. Hadi.
Bunny Gruff, where's my rabbit?
Tavşan. Tam kalk. Tamam gidelim gel. Tavşanını alalım gel. Çantayı gösterdi gel.
Heh, bak burada. Al. Hmm, tamam. Kuzum artık nasıl korkuyorsa el feneri falan onlarla gidiyor yani. Git bakalım yatağa doğru.
Off to bed now, Jodie.
Kızım. Hı. Sanki size soracağım yatarken ya. Allah Allah. Hem esir gibi tutuyorlar bizi burada, hem de diyorlar ki yok şimdi yatağına Jodie, yok bilmem ne Jodie. Küçüklüğümüzden beridir emirlerine gidiyoruz ya. Bize saf gibi, salak gibi bunların şeylerini yapıyoruz hiç.
I'm gonna turn out the light now. Good night, Jodie.
Kapat lan falan.
Wait!
Ha bak.
Can you leave the light on in the hall? I, I don't like it when it's dark.
Sure. How's that?
Good
Good night.
night. Don't be afraid, Aiden. We're gonna have a good night's sleep, and nothing is gonna happen.
Umarım. <laughs> Cevap verdi o da. <laughs> Etti. <laughs> Dön. Bir sağ yapıyoruz, bir sol yapıyoruz, yapamıyoruz, yapıyoruz. Uyutacağız. Hadi kızım uyu bakayım, kapat gözlerini. Heh.
I can't sleep, Aiden. I think I need a story.
E kim anlatacak ki bizde masal? Ha, şey mi kullanacağız? Dur, Aiden'ı kullanacağız ha? Hop. Oha, hikaye yapıyor. Lan çok iyi, dur. Aa, anlattı bile, bitti. Ne oluyor ya? Çıkamıyorum Aiden'dan. Bir şey oluyor. Aa, geliyorlar bize. Vallahi geliyorlar. Çıkamıyorum. Ana. Lan çık. Aa. Lan bırak kızı. Aa! Onlardan işte ya. Küçükken de mi vardı bunda? Eyvah, Aiden da bir şey var.
Get help, Aiden, quick!
Lan dur, nasıl çağırayım? Dur. Bismillah, bunların odasına ne ara geldim ben ya? Dur. Tamam dur. Dur. Şşt, Cole. Kalk ulan.
Oh, what the?
Lan ekrana bak, bırak.
Holy crap.
Çabuk.
Nathan, something.
Lan dur. Bırak kızı.
Aa, daha var mı? Daha var mı? Daha. Yürü. Ağzını kırdım. Lan gidin kızın başından be. Ne biçim şeysiniz siz ya? Oha oha. Yok artık. Yok. Yok kızım kaç. Kaç. Ben yok ediyorum, sen korkma. Oh! Şşt, lan bırak kızı lan. Lan ah dur. Basılı tutmam lazım. Pardon. Allah'ım kız öldü öldü dirildi. Vallahi öldü öldü dirildi. Git başından be. Yürü. Allah oha ya. Yok. Çık. Hele şükür ya. Aha oo eyvah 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 lan müdahale edemiyorum. Hani yetişiyordunuz bir şey olduğunda? Hani geliyordunuz?
Get a doctor! Hurry!
Hey, ne hale gelmiş.
It's okay. It'll be all right now. Aiden isn't scared of them anymore.
Korkmaz tabi. Yavrum ya. Doktor hala anlamaya çalışıyor. Ne oluyor? Neden oluyor? Niye oluyor?
I said no. End of story.
Hayır dedim no.
Please, Nathan, just this once.
<laughs> Ergenlik zamanı mı?
All the other girls in my class are going, and I won't be late. I promise, okay?
Bu ne lan bu?
You're wasting your breath, Jodie.
It's just not fair. How come everyone can go and I can't? I do everything you ask of me all week, and I never get to have any fun.
For the hundredth time, you're not like everyone else, and there are rules.
Well, I didn't ask to be different. I just want to go out and, and have friends and be like other girls my age.
Baba kız tartışması gibi şu an.
You'll never be like them. You need to get used to that.
Abi bu kadar da kısıtlamanız saçma ya. Ne bileyim bir insan ortamına azıcık karışsın.
Good night.
Ah!
<laughs> Allah'ım tam bir ergen ya. Çıldıracağım. Bir de rock'n'roll şeyleri gibi giyinmiş. Ölü gibi geziyor evde. Tişörte bak, şu kıyafete bak Allah'ım ya. Ya Cole ya.
Yeah.
Ağzını niye açmıyorsun azıcık bir ikna etsen. Delirdi kız ya.
I'll be next door. Let me know if you need anything.
Heh. Her zaman birkaç gün dediler, kaç sene geçmiş aradan, şuraya bak. Terk ettik diye söylemiyorlar da. Delirdi ya. Oh. Harika. Küfür de var. Şey de var. E ne yapacağım? Vuracak zannettim. Son ses açıyor delirsin diye. <laughs> Ay. Lan basamadım. Niye sinirleniyorsun? Sakin ol. Aa, dur bir şey çıktı orada. Ne o? Bir şey gördüm ya. Kol. Kol. Ha, kole se ha kameraya sesleniyoruz. Dur.
It's Saturday night and I'm locked up in here. Come on, I just want to go out and have some fun.
I can't do it, babe. Rules are rules.
Onların da yapacağı bir şey yok. Onlar da ikna et ya. Öyle tehdit mehdit olmaz. Ayıp.
Please. Come on, Cole.
Ergenlik zamanı ya. Şey yani ayarsız olur.
Please. Please let me out just this once. Why do you have to tell Nathan everything?
Oğlum bunları bile görüyor Nathan boşu.
I'm sorry, princess.
Can't.
Adamın da yapacağı bir şey yok. Emir kulu.
It's not my call.
<laughs> Ha bak yetkisi yok. Kıralım ortalığı. Dur kızım duvara toslama Allah'ım yarabbim. Burada yapacak bir şey yok değil mi? Yok, bunları indiremiyoruz cam çerçeve. Ne yapabiliriz ki? Ne yapacağız? Ay aklıma bir şey geldi. Dur. Oluyor mu bilmiyorum.
Stop it, Jodie. This is not gonna do you any good.
Aha.
You're grounded.
Vallahi ortalığı yıkabiliyoruz ha, dur.
Period.
Yemin ederim yıkabiliyoruz ortalığı. Çok iyi. Dur kalk. Neleri dağıtabilirim? Şu büyük şeyleri. Aa ona değil lan.
Hey, Jodie, you know better than to use ice when you're angry.
Niye kullanmayayım ki? Hep sizin lafınızı dinliyorum. Ne var da beni bir dışarı çıkarsanız. Yani ne var da şey yapsanız böyle illa ortalığı mı kırayım? İlla verdiğiniz şey...
Are you done? Are you proud of yourself? I hope so, because you have to clean all that up.
Duyuyorum. Olsun. Olsun, biz ergeniz, unuturuz yaptıklarımızı. Aa yaptırtmadı lan.
Stop it, Aiden. They don't give a shit if we break everything in this goddamn room.
E ne yapacağız yani? Kilitli mi kalacağız burada?
If this isn't gonna work, we have to figure out what will.
Oh biz onların işlerini görelim. Onlar... Çık şuradan, Aiden'dan niye çıkmıyor? Lan bugün giriyoruz Aiden'a çıkamıyoruz Allah'ım. E daha neyi kırıp dökeyim?
Yeah. <laughs> Yeah, she's calmed down.
Kameraya...
She smashed up the apartment first, but... <laughs>
Daha mahvedecektim de ne yapayım? Müsaade etmediniz.
Okay.
Heh.
Sure. I'll see you tomorrow.
Otur şuraya ya. Ne yapacağız ki? Delireceğim. Şuraya bir yere oturalım o zaman. Cole'e bir kez daha yalvaralım ya. Cole. Aiden'la yalvaramıyor muyum? <laughs> Hayır. Olmaz. Oha o kadar da... Şu an neye şaşırdım? Cole'ün içine girebiliyoruz. Büyük ihtimal kızı öyle dışarı çıkartacağız. Ya hayır ya. Yapalım mı?
Bir şey yok, bir şey yok. Ediyor böyle. Allah! Vücuduna girdi, çıldıracağım şimdi. Kapıyı aç çocuğum.
I'm, I'm really sorry, Cole.
Çok büyük bir işe giriştik ama.
I hate myself for doing this, but you understand, right?
Tamam bırak bırak, biri biri görecek, hadi git.
I need to go out tonight.
Ha dur. Lan tam hikaye bitti derken araya girdi. Baksana kapılarda şeyler falan var. Şifreler var bilmem.
Yeah, I know.
Yaptığımız doğru bir şey değil.
It's too late to turn back now.
Hadi yürü. Aha Cole de geliyor peşimizde. Aa. Ama gerçi onu orada bırakırsa tabii fark edecek. Gittiğimiz yere o da mı gidecek acaba bizimle?
Locked. Of course it is.
Ya Cole'i var ya. Ya çok büyük bir riske sokuyoruz ya. Açıl. Kimse var mı? Yok değil mi? Bak dışarı çıkıyor ama. <laughs> Aiden dümdüz gidiyor hiç. Umrunda değil. Ey Allah'ım yarabbim ya. Ön kapıdan falan mı çıkacağız acep? Şimdi Aiden'a girersen Cole'in içinden çıkacak. Cole'in içinden çıkarsa her şey mahvolacak. O yüzden ona asla basmamam lazım.
Well, hello, Cole. Jodie. A little late for a day trip, isn't it?
Temiz hava.
Yeah, I just, I'm feeling, um, I'm not, I'm feeling sick. I'm feeling sick, so we were just gonna go, um, and get some fresh air.
Aslında temiz hava demeseydik ya.
You okay? Um, you want you want I should call the infirmary?
No, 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 there's, there's, there's no need. I'm, um, you know, Cole's looking after me, so. Right, Cole? Yeah, so.
<laughs> Cevap da vermiyor ki, ne yapsın?
What's up, Cole? Cat got your tongue? Hmm?
Savuştur, savuştur, savuştur.
Uh, Cole, we, we should probably get going now. Um, good night. <laughs>
Bakma.
Konuş diyor.
He lost he, he lost his voice.
Aa, etti sadece anasını.
I think it's like a a virus or something. So, I mean, that's more than <laughs> that's more than I've gotten out of him all all day long. So
Hope it's not contagious, buddy.
Aa, <laughs> diyelim biz de.
Be home to bed if you ask me. Safer for all of us.
<laughs> Cevap olarak. Ay.
All right, well. See ya.
Allah'ım nasıl yırttık. Ecel teri döktük. Bütün makyaj aktı.
Go on now.
Hadi yürü yürü yürü, daha beklemeyin. Lan sen de ne gerizekalı adamsın ya Allah'ım ya. Ama gerçi Cole'den böyle bir şey beklemiyorum. Bu ne ya, yüzüme bir şeyler değiyor.
At least we don't have to look for Cole's car.
Heh, araba var ileride. Oo, arabayla mı gidiyor?
There's cameras everywhere.
Camera.
Better not hang around here too long.
Tamam ya yeter, tamam hadi binelim. Git arabayı aç yürü.
Now get in the car and start it up.
Tamam. Hay Allah'ım ya. Ama mesela şey de yapabilirler. Yani Cole'i yanında böyle götürebilir. Gezeceği yere gezdirebilir koruma olarak. Sonra biter gider olay yani bence. Öyle düşünüyorum. Niye bu kadar kızıp bir insana, yani bir insanın özgürlüğünü kısıtlıyorsunuz neredeyse?
Damn. I mean, I'm not really out of sight.
Çalıştır ya, buraya kadar geldik anasını satayım.
Let's go, I I'll try not to attract attention, okay?
Olan olacak zaten.
Hey, Cole, my man. Night off? Jodie?
Hayır. Hayır gelme ya Allah'ım ne kadar şeysiniz, gözümde daldı. Öyle as. Ah! Uf. Eyvah.
Call Central Security. Call Central Security now!
Anlaşıldı ki. E biz tın tın gidiyoruz yani, güvenliği ara dediler hiç. Yolun ortası.
You'll forgive me, right? I'll be back soon. Don't worry, I'll be fine.
İnşallah. Gitmemiz lazım diye.
Okay, Aiden, take him into the forest. Make sure he's safe.
Ha, bara geldik. <laughs> Ulan ya, senin daha yaşın kaçta gidiyorsun Red House?
Well, this is the place. The girls must be inside already.
Ha, anlaştığı kişiler mi var? Ha. Pazartesi diyor bilmem iki milyon dedi, kenarda okumaya çalıştım da. Kızlar bu mu?
They're not here yet.
Ha.
We'll wait.
Nerede bekleyeceğiz? Dur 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 takıldım dur. E bir masada bekleyeceğiz o zaman. Aha. Dur sağdakine geçelim. Sağdaki daha ışıklı bir şey. Kızlarla biz anlaşmışız. Ben oradaki herhangi kızı.
How old are you, miss?
I'm twenty-one. I just want a lemonade.
Adam da yemedi. Bak içki bile içmiyor mesela yani. Tipinden anladı çünkü. Küçük gösteriyor zaten. Ha o şeye benzettim. Neydi, bir tane çocuk vardı sarışın, bize yürüyen bir çocuk vardı, ona benzettim. Aferin dostum. Adam ol. Dur lan, ben bir şey yapmadım ki daha. Limonatadan iç. Kalk bari, daha bir şey yapmıyor. İlla kalkacağız o ayağa yani. Ne var da kalkıyorsak ben anlamıyorum. Aa dur. Oha, bilardo oynayabiliyor muyuz ki? Yalnız bak, bakmayın öyle kafanızı gömerim.
You need a partner?
Hayır. Hayır ya.
I'd actually rather just play on my own, if that's okay.
Shooting pool on your own.
Sana ne ya, Allah Allah. Bak.
Takes two to play that game.
Ya en nefret ettiğim tip ha. Çağırmadım halde geliyor ya, sinir oluyorum ya. Sana ne be?
Ladies first.
Ay bir de kibar. Nanayısı. Ulan vuramadım. Niye vuramadım? İleri ittim tuşu. Herhalde ergeniz diye mi?
What you doing in here all on your lonesome?
Sana ne? Sana ne? Bok bok yürüyor biz. Sıyrıl ya.
Nothing?
Gerçeği söylerdim de dur. Baba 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 artiste bak, arkasına alıyor bir de baba. Baba baba. Artist. Atamadım.
Truth be told, you look kind of young to be in here.
Ya sana ne ya? Buranın sahibi bir şey demedi.
How old are you?
Sana ne?
Nearly seventeen. Old enough.
Gerçeği söyledim. Şimdi sıyrıl desem devamlı. Oğlum vuruyorum işte ya bu sağ.
Go in, damn it.
It just ain't your lucky night.
Arkadaşlar nasıl vurayım? Böyle itmem lazım. Tuş mu? Aa, sinirlendim şu an acayip. O da atamıyor. Ben ondan beterim.
Your parents know you're in here?
Sıyrıl ya.
Are we playing pool or twenty questions?
Heh. Bir de şöyle ben vuruyorum işte.
Hey! Back off!
Aha.
Come on, baby, you know you want to.
Eee, şşt. Lan tokatla lan. Hayvan oğlu hayvan. <gasps> Şşt, Aydın. Aydın'a gir. Gir. Girmiyor. Aydın. Oh, oh yüzüne toplar attı. Oh. Şerefsiz Enes.
Who's there? Where are you, creep? Show yourself! Come out, you fucking coward!
Ya şu tuş çıldırtma beni ya. Dur ya, bunlara ben bir şey atamıyor muyum? Heh dur. Şurada geçir şunu. Oh! Oh! Dur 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 dur. Şunun ağzına sandalye atacağım daha, sen dur. Şöyle geç. Heh dur, uygun pozisyon. Öyle kal. Öyle kal. Gülümse. Geliyor.
We gotta get out of here, man.
Gülümse.
My wife.
Gel. Uf. Ağzının ortasına. Heh. Beyler siz de ister misin? Uy! <laughs> Dur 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 dur. Daha dur dur dur. Daha yeni başlıyoruz beyler. Geliyor. Uy. Oh oh oh. Daha yarayım mı kafanı gözünü? Ha daha yerim. Bak şu masa da kalmış. Dur, hatırı kalır bunun. Biri atsam ikinin, ikiyi atsam üçün hatırı kalır da bu niye atılmıyor? Niye attırmıyor? Başka bir şey mi var? Başka? Yo dur. Aa. Aa, zarar ver lan bütün makinalara.
It's like some fucking spirit coming to punish us for our sins.
Ha, ah çok doğru bildin.
Fuck it, Earl! I don't want to die!
Ne oldu?
Nobody's dying!
Ha bekle sen, bekle şimdi ben sizi ölmekten.
Jesus.
Ne oldu?
Jesus! What the fuck you doing, Sam?
Açılmıyor kapı. Ha?
Open the goddamn door! I can! It's stuck!
Biraz daha çek.
The way I'll break it down.
Biraz daha çek. Senin o kapıyı açman için kırk fırın ekmek bile etmeyeceksin. Ha, ha, Aha. Aha birini boğuyoruz. Aha bu öldürüyoruz. Oh. Oh. Hiçbir şey, hiçbir şey yok. Sakin, sakin.
Frank! Frank, what's going on?
Ama ben ötekini gebertmek istiyorum.
No! What's going on? No! No, Frank! Frank, no, stop, no! No! No!
Ha içine girilmiyor değil mi onun? Şey boğulmuyor değil mi? Yanlış söyledim. Ah, git şimdi oradan tabancayı al. Oo pompalı var bir de. Oh! Ha, ne oldu? Aa kendimizi de vuruyoruz. Boom! Uş. Ya bana bulaşırsanız olacağı buydu. Aa bizimkiler ya. Eyvah Nathan şimdi var ya.
Jodie!
Bizi şimdi ne yapacak Nathan?
My God. Are you all right? Good God, what happened?
I just wanted to go out. I should be like everyone else for once.
Kızın yok abi şansı tutmuyor yok. Ama Nathan bak tutmakta haklıymış işte bak.
It's okay. It's okay.
Bir şey geleceğini biliyor adam gene kızmadı o kadar. Helal olsun. Üzüldüm ya. Vay be. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. <laughs> Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Ee, yavaş yavaş oyunlar artık bitiş noktasına gerek ki Hidden Agenda bitti. Yani daha doğrusu bitmiş, benim haberim yok. <laughs> Ee, yeni yeni oyunlar da alacağım. Eğer tavsiye ettiğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara da yazın. Ee, tavsiyelere çok önem veriyorum çünkü. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.